Peki Rabia'ya ne yapıyor? Dayak mı atıyormuş? Ne yapıyormuş?
Alo. Alo.
Metin, kızının sesi mi?
Rabia.
Beni duyuyor musunuz?
Esenyurt'tan geldin değil mi? Dün akşam diyordun. Ben sana ne dedim?
Evet, Esenyurt'tan geldim.
Seni...
Beni birazcık dinler misiniz?
Konuş, seni dinliyorum, konuş.
Dinleyelim mi? Dinleyelim.
Alo.
Peki dinleyelim. Metin lütfen lafa girme. Ebeveyni burada olduğu için dinleyebiliriz.
Tabii.
Evet. Evet Rabia.
Var mısın babaannemsin? Yok.
Bir de kayıp başvurusu var zaten.
Alo.
Evet, evet.
Dolayısıyla dinlememizde sakınca yok.
Rabia seni dinliyoruz kızım. Kimse bölmesin lütfen. Evet.
Babamdan şiddet görüyorum ve hiçbir şekilde gereken önlemi yapılmadı. Ben yuvada da durmak istemiyorum çünkü benim babam gerçekten beni yuvaya koyduğu zaman ben yurtta kriz geçiriyorum ve her gün hastanelik oluyorum.
Yavrum nerede kalmak istiyorsun?
Ben babaannemin yanında kalmak istiyorum. Babam ikide bir rahatsız ediyor.
Peki babaannenin yanında değildin ama en son yeni geldin galiba babaannenin yanına.
Değil.
Hayır, babaannemin yanındaydım ben. Temelli sabahtan beri her gün babaannemin yanındaydım.
20 gündür.
Aynen, babaannemin yanındaydım.
Bir saniye kızım, bir saniye. Metin sen annene bu 20 gün içinde arayıp anne Rabia sende mi diye sordun mu? Ne dedi?
Sordum, yok dedi. Benden haberim yok dedi.
Yok dedi.
Ben adım gibi de biliyordum ama bunu sakladığını biliyordum. Ama her seferinde yok dedi. Polis gittikçe eve, evden gönderiyor Rabia'yı. Polis geliyor, Rabia'yı tekrar eve alıyor.
Peki yavrucuğum,
Yo, ben evden çıkıyorum. Sabah, akşam çıkıyorum, sabah geliyorum eve.
akşam çıkıyorsun, sabah ne yapıyorsun bütün gece sokakta?
Oturuyorum kenarda, bina kenarlarına saklanıyorum. Ne yapabilirim?
Gece.
Evet, gece, maalesef gece. Çıkmak zorunda bırakıyor beni dışarıya.
Peki yavrum babaannenin yanındaysan, güvenli bir yerdeysen neden gece sokağa çıkıyorsun?
Polisler geliyor, polisler geliyor ve ben ne yapabilirim? Ve artık gelmemeye başladı. Ben de gece çıkmamaya başladım.
Peki yavrum bu Serkan mıydı?
Sait.
Sait kim yavrum?
Eski erkek arkadaşım artık bağlantım falan yok onunla benim.
Biz seninle konuşurken babaannen müdahale etmesin, olur mu? Oradan konuşmasın. Seninle konuşalım.
Aynen.
Yavrum senin 14 yaşında erkek arkadaşın mı var?
1983.
Vardı.
Niye var yavrum? Senin okul okuyor olman gerekmez mi?
Okul okumam gerekiyor ama babam benim okul okumama izin vermiyor.
Yalan.
Ne yaptı? Okuldan mı aldı seni?
Ben şahsen nüfus polisi olmak istiyorum ve okumak istiyorum. Ama babam bana diyor ki senin eğitim hayatın bitti diyor ve bu da benim zoruma gidiyor.
Metin neden öyle söylüyorsun?
Yalan. Bunları söyleme. Ben Esenler'de oturuyorum.
Yalan değil. Bak boşuna yalan deme, beni burada deli etme.
Esenler'de oturuyorum. Benim kaydım Esenler'de.
Bak ben sinir krizi geçirdiğimde beni biliyorsun.
Annem Sefaköy'de oturuyor. Ben nasıl onu oradaki okula yazdırabilirim?
Değil mi?
Nasıl yazdıracağım Serap abla?
Babaannesinin yakınındaki okula mı yazılmak istiyor?
Babaanne de kalmak istiyor.
Kalmak istiyorsa kalsın
Kalsın ya.
Kalsın.
Evet.
babaannede.
Tamam kalsın ben demedim. Ama sokaklardan ayrılmıyor. Yalan konuşuyor. Gibi eminim. Şu an kanala çıkacağı için çıktı. Saklandığı yerden. O Rabia, Hacer, kaçan kızlar bunu bıraktı. Bizim başımız belaya girecek dedi. Git babaannenin yanına. Yarın baban kanala çıkacak.
Yok, ben sabahtan beri babaannemin yanındayım.
Hatta üstün yalan konuşuyorsun.
Kaç günden beri babaannemin nasıl?
Ama sabahtan beri yavrum babanla sorunun nedir senin? Esas problemin nedir?
Babamdan sorunum ne size söyleyeyim. Babam içki içer, küfür. Yalan mı doğru mu kaç doğru mu bilmiyorum.
Hı. Peki sen 3 yaşındaki kardeşine bıçakla mı saldırdın?
Hayır, 3 yaşında ben çocuk ya o. Çocuk o. Ben kemerle dövülürken çocuklar bana gülüyordu orada. Nasıl yani, ben çocuklara nasıl bunu yapabilirim? 3 yaşındaki çocuktur o.
Baban seni kemerle mi dövüyor?
Kemerle dövüyor, evet.
Hiçbir suçlamaları yok. Varsa eğer kanıtın varsa gel o zaman burada konuş.
Metin Bey, bu konuyla alakalı savcılıkta suç duyurusu var mı?
Üvey annem, benim kanım üvey annem.
Kemerle
O kadın doğruları
Yok
dövdüğünüze ilişkin.
söyleyecek, ben bundan %100 eminim.
öyle yalan konuşuyor. Sadece babam bana şiddet uyguluyor diye karakolda ifade verdi.
O kadın doğru söyleyecek. Dilara var, kardeşim var, Zeliha var.
Karakolda ifade verdi. Ben de kızımdan şikayetçi olmadım. Kaçtığı çocuktan şikayetçi oldum.
Şimdi bu ağır bir suç, bilgin olsun. Eğer iddiasında doğruysa çok ağır bir suç, haberin olsun.
Evet bilgim var. Var. Uzaklaştırma. Ya uzaklaştırma alacağım ya bana tehdit ediyor.
Yo, hapis cezası da alabilirsin.
Senin ben alayım, ben sıkıntı yok. Eğer varsa kanadı gelsin konuşsun.
Umarım yapmamışsındır böyle bir şey.
Yapmadım zaten.
Var.
Yapsam neden bunu ben...
Ya bu işin
Benim
Kandım var.
Metin Bey, bu işin fiziksel kanıtı olmaz çoğunlukla.
elinde darp raporu var mıymış?
Çünkü doktora ulaşması zor, işte doktora ulaşması sıkıntı olur. Çünkü 14 yaşında aile içinde veya işte kaçıyor şiddetten, bir şekilde doktora ulaşamaz. Bunun için ne yapılır? Psikiyatr ve adli tıp uzmanlarından bir heyet oluşturulur. Doğru söyleyip söylemediğine dair rapor tutulur. Kanıtı o olur. Yani bu kızımızın adli tıbba gidip bu konuda doğru mu söylüyor yoksa babasının iddia ettiği gibi erkek arkadaşının intikamını mı almak için böyle şeyler söylüyor?
Yalancı mı?
Bu çok net olarak anlaşılır. Adli tıbba gitmesi lazım.
Peki hala Melek Hanım telefondaymış.
Ablam her şeyi biliyor. Ablam.
Melek Hanım merhaba.
Merhaba Serap Hanım.
Melek Hanım kim doğruyu söylüyor? Ben şaşkınlık içinde izliyorum çünkü.
Bakın, evet, kesinlikle zaten biz kopuk bir ailenin çocuklarıyız. Kardeşim orada tek. O yüzden bağlandım. Kesinlikle kardeşimin bu konuda hiçbir konuda yalan.
Baba bir kızının peşine daha 3 gün önce kızımı kazanmam lazım, kazanmam lazım deyip 3 gün önce çocuğu götürdü, tatlı yedirdi, resimleri de var. Biz ona çok tepki gösterdik halde bu çocuk yine bu kızın peşine bırakmadı. İnanın samimiyetle söylüyorum, hiçbir baba kolayına, tabii ki de var, yapanlar da var ama kardeşim hiçbir şekilde çocuğa ne şiddet uyguladı. Burada hep yalan, en büyük annesi zaten hiç konuşmuyorum. Bir anne kızına hiçbir zaman sahip çıkmadı. Bir erkek bir yere kadar koşabilir. Anne her zaman, benim annem de gerektiği kadar ne ahlak ne adet hiçbirini etmedi. Bakın Serap Hanım gece 3'te eve geliyor ve benim annem yatıyor. Ben burada tekme tokat dövüyor, ağlıyor, parayı birden. Ağlıyor. Ben bu şiddet arabayı nasıl kullandım? Elim ayağım koşarak gidiyorum.
Bize arayıp bizi çağırıyor.
Annem diyor beni dövdü kızım diyor.
Çok kesiliyor arkadaşlar. Çok önemli şeyler söylüyor.
Paramızı çaldı diyor.
Melek Hanım çok önemli şeyler.
Ve ben koşarak
Bir lütfen, lütfen. Çok önemli şeyler söylüyor. Burada o zaman tam hala konuşurken sevgili seyirciler tabii muhtemelen duymadınız. Çünkü sesi kesildi. Rabia çok acayip bir küfür etti halasına.
Evet.
Yani
burada görün. Kişilik bozukluğu çocuğun, kardeşimin zerre kadar Özcan sülalesi olduğumuz için utanıyoruz. Biz de üç kardeş, üç kardeş bu hallere getirecek olan anne babamız bizim. Anne babamız. Allah bir bu dünyada değil öbür dünyada iki ellerimiz yakasında olsun. Bu kızın bu hale gelmesine sebep olan insan annem ve annesidir. Benim kardeşim her zaman peşine koştu.
Evet. Ben yalan söylemiyorum. Aynı şeyi söylüyor.
Kardeşim her zaman, yani Serap Hanım, babaanne gece 3'te çocuk sokaktan gelirse sen demez misin bu kızı arayıp da ya oğlum ben bu kızı artık zapt
efendim zapt edemiyorum.
Evet.
edemiyorum. Lütfen çocuğunuza sahip çıkın. Ben de babasız çocuk büyüttüm.
Bize öyle şekilde söylüyor. Sonra çocuğu alıyor yanına tekrar.
Böyle bir şey görmedim. Bunların karakteri ve kişilikleri tamamen oturmamış. Bunlar mahalle, sokak ağzıyla konuşan, adabı edebi bilmeyen ama söylediği zaman inanır mısınız beni tekme tokat, ben 10 tane erkeğin içinden aldım fırından, 10 tane erkeğin içine girdim.
Fırından aldık. Fırından aldık.
Sen benim anneme nasıl vurdun kız dedim. Bana tekme tokat girişti. Yani orada o ağza alınmayacak küfürler. Kızın aşırı derecede çocukluğundan beri vardı ama ben bunları söyledim. Bana sen çok biliyorsun. Çocuk hırsızlık yaptı. Burada evimden hırsızlık yaptı ve ben bunu gene ona güzel bir dille anlattım. Rencide olmasın dedim. 22 yaşında kızım dedik. Anne bunu rencide yüzüne söyleyeceğiz. Ayıp, bu olmaz. Annem ne dedi biliyor musunuz Serap Hanım? İhtiyacı vardır almış dedi.
Hey.
Bunların psikolojikleri bozuk.
Annem bunu yoldan çıkartan benim kendi öz annem.
Ruh sağlıkları bozuk. İnsanlara iftira atıyorlar. Size bunu ben kanıtlarım. Her yönden. Bakın biz çok sahip çıktık. Maddi manevi. Benim annem Rabia normal bir vatandaş değil, normal bir insanlar değiller. Kendi içlerinde, kendi evladına Küfür edip iftira atacak kadar ben 20-30 senedir bunların arasında yokum Serap Hanım.
Annemin zaten sinir hapı kullanıyor.
İki çocuğumla tek başıma yaşıyorum. Biz bozuk bir ailenin çocuklarıyız.
Ay ne acı değil mi?
İnanır mısınız?
Ne acı.
Bunların ben temelini başta gördüm Rabia'nın. Başta 10 yaşındayken 60 yaşındaki adam buna yazıyor.
Of.
Aa yok benim çocuğum yapmaz, benim çocuğum yapmaz. Şu an annemi her gece dövüyor, parasını alıyor.
Kanıtları bile elimizde var yani.
Annem ama gene onu koruyor. Niye biliyor musunuz?
Gene koruyor.
Neden?
Çünkü kişilikleri sağlam değil. Annem de onun kafasında. Bir çocuk 14 yaşında bu baba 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 bağırır da kızar da benim kardeşim hiçbir zaman kimse diyemez. Annesi sahip çıkmadı, 6 aylıkta attı. Diyorum ya size adap, edep bunların hiçbiri yok. Öğretilmedi. Bu çocuğun da suçu yok aslında. Bu çocuk bu yollardan geçmedi. Çünkü siz kiminle oturursanız ondan yani körle yatan şaşı kalkar misali.
Bir de genetik şeyi olduğu da söylenir kişilik bozukluklarının.
Bir çocuğunuza anne baba bakın genetik de var ama ben de ayrı yaşadım. Ben 8 senedir 2 tane kızım var. 41 yaşındayım. 22 yaşında. Babaannesinin evine gitti mi dolabı açarken bile izin istemiş. Niye? Kızım iğne alırken bile bir çocuk bir yerde yanlış yaptığı zaman onu tutacaksın. Bunu yanlış yaptığını ona öğreteceksin. Bakın çocuğun da suçu yok. 14 yaşında böyle yaşamış, böyle insanlarla oturdu. Çevresindeki insanlar bozuk. Bu çocuğun kişiliği bozuk, karakteri bozuk. Sebepleri var tabii ki de. Bir çocuk kendi kendine bu şekilde olmaz. Ama benim kardeşim erkek.
Arkasında bir kuvvet var.
Bakın çöpçülük yapıyor. 2 tane çocuğu var. Bu kızın peşine koştu. Baba olarak tabii ki de yeri geldi bir tane vurdu. Ağza alınmayacak küfürler. Gözünüzü seveyim, öyle bir hakaretler ki hayatınız boyunca böyle bir küfür bir kızdan duymamışsınızdır. Annem yalan söylüyor, Rabia yalan söylüyor.
Polisin yanında söyledi bunları.
Bir anneanneye gecenin 3'ünde affedersin olmaz ya, bu kız çıkarsa ben ölürüm ölürüm ya. Ben o gece uyuyamam benim kızım eve gelmezse. Benim kızım evden iğne alamaz. Buraya geldi, Ududullu'ya gittim, getirdim, götürdüm. Aman kızım yanlış yapma, ne olursa baban kötüdür. Buradan da hırsızlık yaptı. Annemden çaldığı bilgisayarımı kasasına kadar sattı. Gene de biz rencide etmedik. Annem vurdu diye gittim ama annem gene bizi orada korumadı, onu kolladı.
Her şeyini görmezden geldik her şeyini.
Yani diyorum ya, kafalar bir. Anladın mı?
Anneniz Melek Hanım yalnız mı yaşıyor?
İnsan.
Yok.
Annem yalnız yaşıyor. Yalnız yaşamıyor. Dayısı, kız erkek kardeşi var. Ona 60-70 yaşında onunla yaşıyor. Bir de kocası var, amca. Beraber yaşıyorlar. Bu çocuğu 6 aylıkta o baktı ama ona bakana kadar da bu küçüklükten beri yediği dayağın var ya bu Rabia'nın haddi hesabı yok yani. Bu çocuk küçüklükten bir hakaret, eziyet.
Yani anne psikolojisi bozuk.
Kim? Babaanne tarafından mı?
Yani annem yaşlı bir insandı. Bir çocuğa bakabiliyordu ama yani gebertiyordu da yeri geliyordu da.
Ama şu anda 65, 15 sene önce yani 45 yaşında,
Çocuğu
Evet.
50, 40 yaş, 50 yaşındaydı.
50 yaşında filan. 50 yaşındaydı.
O kadar da yaşlı değilmiş.
Serap Hanım.
Demek ki
Ama akıl dengesi de yerinde
Serap
peki
değil.
Hanım bakın yaşadığım
annenizde de acaba benzer bir kişilik bozukluğu işte bir, o mu var?
Kişisel bozukluk var.
Yani genetik mi bu?
Kıskançlık var. Tabii. Annemde aşırı derece kıskançlık var. Annem hiçbir evladının ben hanımımla bir yere gideyim bizi kıskanır. Öyle bir huyu var annemin. Kendi kardeşleri bile kapısını açmıyor şu an. Herkese iftira atan yalancılık huyu var, iftira huyu var. Annem...
Evet Melek Hanım, sizi dinliyorum.
yanlış yerde yanlış kişilerle yetişti Serap Hanım bu çocuk.
Ne yapacağız? Ne yapacağız Melek?
Bu çocuğun bir an önce çocuk istiyor ki ele güne yani meze olmasın. Bu kız 14 yaşında gene bu evlat kendi evlatı. Biz diyoruz ki yeter artık peşine koşma ama can onun canı.
Ya ben nasıl bırakayım gideyim?
İstiyor ki topluma faydalı düzgün bir kız olsun. Şu ezanlar okunuyor dün o kadar dua ettim ki Rabia'ya. Ben gene de bizden olmasa bile 7 kat yabancı olsa benim evime gecenin 5'inde beni gel hala dese ben gelir alırım. Biz çocuklara çok değer veriyoruz. Çünkü biz 3 kardeş değersiz büyüdük Serap Hanım. Kendi başım ayaklarımızın üstünde durup 2 tane kız yetiştirdim. Yemin ediyorum size ben böyle bir şey görmedim. Neden biliyor musun? Ben babasız yetiştirdim ama çocuklarıma kişiliği sağlam. Çocuklarınıza lütfen yanlış bir yerden bir oyuncak bile gittiğinde senin değil kızım bu evde kalmalı. Bizim oyuncağımız evde demeniz lazım. Bunu alırken buna ihtiyacı vardı almış diyemezsin. Çocuk böyle başlıyor huysuzluğa.
Kızımızın çok kötü huyları var.
İnanın şurada annem yalan söylüyor. Evinde her gün parasını çalıyor. Ağlayarak bizi arıyor. Ben bu arabayı nasıl sürdüm bilmiyorum. Kaza bile yapabilirim. Annemin o ağlamasına. Dediğim gibi kişilik bozuklukları var. Bunun tedavisi nedir bilmiyorum. Biraz daha sosyal olmaları, kendinden üstün insanlarla mı muhatap olmaları bilemiyorum.
Melek Hanım, annenizden bahsederken evde bir de kocası var dediniz. Herhalde sonradan evlilik mi
Evet, amca var.
Evlilik yaptırdığı kişi.
yaptı babanızdan sonra?
Evet.
Peki kötü bir çocukluk ve aile geçmişiniz olduğunu
Evet.
Evet.
söylediniz. Buna rahmetli babanızı da mı dahil ediyorsunuz?
Babamız yaşıyor.
Ha,
Hayır.
Sağ.
yaşıyor, boşandılar.
Babamız sağ.
Babamız yok. Osman Özcan yaşıyor.
Babam da bize sahip çıkmıyor sadece.
Allah uzun ömür versin, özür dilerim.
Babamız sahip çıkmıyor bize.
Peki yani bütün şey sizin yetişme tarzınız, Allah'tan sizin konuşmalarınızdan filan siz böyle kendini
Konuşmasını bilen, kendini nasıl ifade etmesini bilen, onun kız çocuğu bir yerden bardak alırken dayı bunu alabilir miyim? Ama benim çocuklarımda öyle bir kelime yok. Ben yetiştiremedim. Doğru söylüyor. Benim annemin yanında, annem de kültürsüz.
Ama annenin yanında yetişmiş.
Annem aşırı derece kültürsüz. Okuma yazması yok. Çocuğa, 10 yaşındaki çocuğa cep telefonu alıp da bu hale sokan benim öz annemdir.
Okuma yazması olmamak da bir kültürsüzlük değil. Tabii.
Okumamış olabilir ama kendini yetiştirir.
Evet.
Yok, yetişmemiş.
Gelenek göreneklerine bağlıdır.
Kesinlikle.
14 yaşında bir çocuğun, çünkü 3 tane de çocuk büyütmüş.
Evet.
Neler yapıp neler
Keşke
Siz kendi
yapamayacağını bilir.
büyütmeseydi.
kendimize verin.
Bunlar için okul okumaya da gerek yok.
Bizim bir tane abimiz vardı, öldü. Ben ölen isme abimin kardeş oğlumun ismini verdim.
Allah rahmet eylesin.
Benim burada Allah mekanını gani gani rahmet eylesin. Oğlumun ismi. Bunun başı için diyorum sana anne. Aa bu abim. Mezarda bak kemikleri sızlıyor. Bunun başı için o çocuğu sen yoldan çıkardın. Kim ne derse desin. Ben buraya çıktım canlı yayına. Benim başım da belaya girse, cezaevine girsem olan size olacak. Ben kendimi aklayacağım. Benim bir sürü şahidim var, dilekçelerim var. Karakolda bu kızın kaçtığına dair. Dün akşam Esenyurt'ta olduğuna dair bilgilerim var. Her bilgim var. Sana hattı iptal ettim, gittin ona geri verdin hattı. Yalan konuşuyorsun. Yalan konuşuyorsun sen.
Yani doğru söylüyor Serap Hanım.
Yalan konuşuyor.
Yani biz çıkmazdayız gerçekten.
Peki Melek Hanım, ne yapacağız? Bir şey yapmamız lazım.
Yani kızımızın
Ben bir dakika için Rabia ile konuşayım. Rabia yavrum, bir şey söyleyeceğim sana.
Buyurun.
Yarın gelebilir misin? Seninle biz bir arka kuliste böyle bir anne kız gibi, teyze yeğen gibi bir görüşsek, konuşsak kabul eder misin?
Tamam, sıkıntı yok.
Gel bak, burada senden büyük ablalarını gör. Ne işler yapıyorlar, okumuşlar, kimi hala üniversiteye devam ediyor. Bir iş hayatları var. Hepsi birbirinden pırıl pırıl. Böyle insanlarla bir tanış, etrafında başka insanlar, başka hayatlar olduğunu bir gör. Bir başka bir ortam sana göstermek istiyorum. Ne dersin? Olur mu?
Alo.
Olur mu Rabia'cığım?
Olur, sıkıntı yok. Neresi orası?
Arkadaşlarım sana söyler. İstiyorsan babaannenle de gelebilirsin. Yani tek başına gel demiyorum.
Tamam. Tamam.
Babaannenle de gelebilirsin ama seni yakından tanımak istiyorum. Sen o çevrenin dışında yeni birilerini tanı istiyorum kızım. Hayat senin çevrenden ibaret.
Bir şey söyleyeceğim. Benim çevrem yok şu an. Benim kız arkadaşım bile yok. Ben 20 gündür karşımdan beri babaannemin yanında kalıyorum.
Tamam.
Burada benim dayılarım bile beni görüyor ve dayılarım bile şahit. Burada benim dayım var evde.
Tamam yavrum. Yarın bekliyorum seni, bir tanımak istiyorum. Olur mu canım?